Tarihler dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba gününü gösterirken Ev Tekstili Birlik Platformu Bursa buluşması biraz sonra startını verecek. TETSİAD Başkan adayımız Sayın Ufuk Ocak yol arkadaşlarıyla ile birlikte efendim güzel projelerini dile getirip tüm Bursalılarla paylaşacak. Evet, TETSİAD Mali Genel Sekreteri, aynı zamanda Konyalılar Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Eğri bizimle birlikte. Sayın Eğri'ye mikrofon uzatmak istiyorum. Efendim merhabalar.
Merhaba Emel Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, bizleri böyle mutlu ettiniz, böyle bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Süreci başından beri takip edenlerdensiniz. Ee, Ufuk Ocak'ın en güzel yol, yol arkadaşlarından birisiniz. Aslında o çatının altındaydınız hep. Düşüncenizi öğrenmek istiyorum.
Şimdi biz iki bin on dokuzda Ufuk Bey'le beraber çalışmaya başladığımızda iki dönem oldu. İşte bir iki bin on dokuzda pandemi, iki bin yirmi pandemi dolayısıyla iki üç yıl fuar organizasyonu yapamadık. Bu dönemden sonra ciddi bir çalışma içerisine girdik pandemiden sonra. Ufuk Bey zaten başkan yardımcımızdı aynı zamanda. Ben de Mali Genel Sekreterlik görevimi üstlendim. Sağ olsun o görevi bana lütfettiler. Bunun haricinde biz Ufuk Bey'le bu yolda devam etmemizin amacı Ufuk Bey'in e, sanayinin içinden gelmesi, özellikle bu işin e, ev tekstilinin özellikle içinden gelmesi. Dolayısıyla bu da bizi sektörün e, daha ciddi bir anlamda e, sahiplendiğini göstermektedir.
Ve projeler çok. Kimsenin aklına gelmeyecek çok özel projeler, aynı zamanda <laughs> evet ve sektörün gelişmesi, vizyoner bir sektör ortaya koymak için, global bir sektörü kucaklamak için e, ard arda gelecek bugün projeler.
Bugün Ufuk abi, e, Ufuk abi diyor. E, dolayısıyla birçok projeleri de bir şey yaptık. Bunları bugün açıklayacak hepsini, birçoğunu. Zaten dedim önce dediğimiz gibi dertlerini biliyor. Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz e, bütün dünyada bir kriz var. Biz bu krizi de aşmak için fuarlar çok önemliydi. Fuarlar da eski şeyini yitirdiği için dolayısıyla Ufuk abinin projelerinde işte onları da söyleyecek. Milli katıl bunu hep birlikte yapacağız inşallah.
Zaten siz mevcut TETSİAD Yönetim Kurulu üyelerisiniz. Dolayısıyla e, sizin yaptıklarınız, yapacaklarınızın teminatı. Bunun en güzel örneği de iki bin yirmi beş Hometex Fuarı'ydı. Biz artık fuarda tuvaletleri, çok affedersiniz, lavaboları, koridorları ya da otoparkların pisliğini konuşmuyoruz. Biz artık fuarlarımızın kalitesini, fuarlarımızın dünya coğrafyası üzerinde bilinirliğini konuşuyoruz. Bu da şu anki mevcut yönetimin sayesinde oldu.
Bir, bunlar tabii var. Bunların herkes bir şekilde gö- gözlemledi herkes. Sizler de gördünüz zaten de fuardaki e, durumları. En önemlisi de fuarın tanıtımı çok iyi yapıldı. Niye derseniz bütün ülke e, bir birçok billboardlarda e, bunlar e, yayınlandı. Daha önce böyle bu tür şeyler yapılmıyordu. Yani reklam harcaması ciddi bir anlamda. Ben çünkü Mali Genel Sekreter olduğum için harcamaları da biliyorum. Ciddi bir şey harcaması yapıldı. Yani burada reklam şey yapıldı. Dolayısıyla bunların da etkisi tabii hissediliyor. İşte bu diğer olaylar, işte tuvaletti, mescitti, işte diğer olaylar bir ülkenin tanıtımı, ev tekstilimizin tanıtımı açısından çok faydalı bir çalışma yapıldı.
Evet. Otelcisinden taksicisinin kazandığı, marketçisinin kazandığı bir fuarı sayenizde yaşadık. Efendim şimdi sanırım bu röportajı Sayın Ufuk Ocak da seyrediyor. <laughs> Sayın Ocak'a özel bir mesajınız var mı? Sıcak Bursa gününden arkasından da değerli sektör mensuplarımıza bir mesaj alalım.
Ee, biz e, bizler ev arkasında durmaya devam edeceğiz. İnşallah e, Ekim yirmi iki Ekim'deki seçim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Başarılarınızın devamı diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, sektörümüzün yine birbirinden değerli efendim bir mensubu Sayın Hüseyin Eğri ile bir röportaj gerçekleştirdik. Bizden ayrılmayın. Biz neredeyiz? Bursa'da podyum davette Ev Tekstili Birlik Platformu Bursa buluşmasındayız.